Ne zaman sosyal medyaya fotoğraf yüklediğimi gördün ki söyler misin? Şimdiye kadar kimseye arkadaşlık isteği bile yollamadım.
Yollayamazsın.
Nedenmiş? Elbette yollayabilirim. Şifremi unuttuğum için hesabımı kullanamıyorum. Şifremi hatırlayamıyorum bir türlü. Kibirli Cindal Akşat mı yoksa sadece Cindal Akşat mıydı? Hatırlayamıyorum. Çok üzgünüm.
Çok komik. Zaten bana arkadaşlık isteği yollayamazsın çünkü sosyal medya sitelerinde hesabım yok.
Biliyordum.
Guddan böyle şeyleri sevmiyorum ve bunu çok iyi biliyorsun. Hediyemi beğenirsin sanmıştım. Senin hediyen gibi değil, yani kitap değil.
Hey! Yani... Bekle bir dakika. Hediyemi beğenmediğini kabul ediyorum. Ama ben de senin hediyeni beğenmedim, anlıyor musun? Ve bu elbise. Ben bunu sen sevdiğin için giydim. Oh tanrım. Genç neslin bir parçası olarak randevu için giyinmek gerçekten çok zormuş. Beni çok gerdi bu durum.
Bir dakika, bir dakika.
Resmen
Hiç gerilmekten falan bahsetme. Buradaki sorun bende değil, senin jenerasyonunda. Nasıl bu kadar açık ve belirgin renkleri seviyorsunuz anlamış değilim. Bütün günümü senin seveceğin bir gömlek bulmakla geçirdim.
bu hiç de açık ve belirgin bir renk değil. Ve iyi gözüküyorsun. Bir dakika. Hiçbir zaman beğendiğim için böyle açık renkler giymemiştin Akşat, değil mi? Bugün neden giydin merak ediyorum. Peki şimdi bu ne? Alay ediyorsun benimle. Hazırlanmak için ne kadar çaba harcadığımı biliyor musun sen? Bu elbiseyi seçmek için saatlerimi harcadım. 4 koca saat sürdü. Oh, hayır. Oh, Tanrım. Tanrım bana yardım et lütfen. Affedersin, ben hemen döneceğim, tamam mı?
Bizim bağımız zaten hep böyle değil miydi Akşat? İkimiz de birbirimize bağlıyız. Ama sen ve ben çok farklıyız. Çok uzağız. Bambaşkayız.
Haklısın Guddan. Bir köprünün iki ayrı çıkışı gibiyiz. Biz çok farklıyız. Ama birlikte olabiliriz Guddan. Ne dersin? Sadece sabırlı olup zamana bırakmalıyız diye düşünüyorum. Aramızda büyük bir mesafe var. Ama biz ne kadar çabalasak da mesafeler asla kaybolmayacak. Beğenilerimiz ve sevdiğimiz şeyler farklı biliyorum ve düşüncelerimiz de öyle ama fark etmez. Sadece birbirimizi anlamamız gerekiyor, hepsi bu. Sadece bunun için çabalamalıyız diye düşünüyorum. Ve birbirimizi desteklersek bir gün alışkanlıklarımız, düşüncelerimiz, seçimimiz ve yürüyeceğimiz yol eminim ki aynı olacaktır. Birbirimizi anlayacağız. Bunun için çabalarsak o zaman her şey yerli yerine oturacaktır.
Ben diyordum ki bana her seferinde bir adım atarak ve sabırlı olarak birbirinden çok farklı iki insanın birleşebileceğini söylemedim mi Akşat? Yani zamanla alışkanlıklarımız, seçeneklerimiz ve elbette biz yani benim yapmamı sevdiğin bir şey var mı merak ediyorum aslında. Söyleyebilir misin? Hı? Pekala. Bir bakayım.
Evet.
Yanlış bir şey oldu galiba.
Evet.
Ben bakacağım.
Ben giderim.
Tamam.
Çalışmayı bıraktım. Sorun değil. Başka bir tane getiririm.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.